Arkadaşlar merhaba. Bugün otuz bir Aralık Salı. Hepinize iyi günler. Şimdi şirketlere ait haberler var. Bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Frigo Pak Gıda'nın pay geri alım haberi var. Frigo Pak Gıda paylarını geri toplamaya devam ediyor. otuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yirmi bin adet hisse geri alımı yapmış. yedi T L sekiz kuruş ortalama fiyattan geri alım yapılmış arkadaşlar. Gerçekleştirilen işlem sonucunda geri alınan payların nominal değeri üç milyon yedi yüz kırk dört bin beş yüz doksan adete ulaşmış ve ortaklık sermayesinin oranı yüzde iki nokta elli beşmiş. Şimdi Borlis Otomotiv hisseleri ile ilgili de satış işlemi var arkadaşlar. Açıklamada şöyle: otuz on iki iki bin yirmi dört tarihinde Borlis Otomotiv A Ş payları ile ilgili olarak ortalama altmış dokuz T L altmış yedi kuruştan bir milyon altı yüz elli bin T L toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Borlis sermayesindeki paylarımız otuz on iki iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yüzde altmış sekiz nokta otuz sekize, oy haklarımızda yüzde seksen iki nokta yetmiş beş sınırına ulaşmış. Burada satan taraf Bor Holding satmış arkadaşlar. Yani Borlis'in grafiğine baktığımızda da zirvelerden satış gelmiş arkadaşlar. Tarihin en yüksek seviyelerinden satış gelmiş. Hisse bugün yüzde beş nokta dört düşüşte fiyatlanıyor. Yani şurada Golden Cross olduğu yer otuz yedi T L'den hisseyi altmış dokuzlara kadar çıkardılar. Golden Cross'tan sonra ne kadar gitmiş? Zirveye kadar yüzde seksen yedi. yüz kırk günde yüzde seksen yedi hisse yükselmiş. Yani tarihin en yüksek seviyelerinden de satış gelmiş. altmış dokuz T L altmış yedi kuruştan bir milyon altı yüz elli bin T L toplam nominal tutarlı satış yapılmış. İş Bankası hisseleri ile ilgili de pay alımı var. Burada Türkiye İş Bankası Munzam Vakfı arkadaşlar, alan taraf birim müdürü otuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye İş Bankası A Ş payları ile ilgili olarak on üç T L elli kuruş ile on üç T L altı kuruş fiyat aralığından dört milyon üç yüz bin T L toplam nominal tutarlı alış işlemi tarafımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Türkiye İş Bankası A Ş sermayesindeki paylarımız otuz on iki iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yüzde otuz sekiz nokta altı sınırına ulaşmış. Evet, İş Bankası hisselerini toplamaya devam ediyor. Bir alımda Şişecam hisseleriyle alakalı. Burada da Efes Holding almış arkadaşlar. Efes Holding de Şişecam hisselerini toplamaya devam ediyor. Haber şöyle: otuz on iki iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları A Ş payları ile ilgili olarak kırk üç T L sıfır altı kuruş ile kırk üç T L otuz kuruş fiyat aralığından bir milyon yüz bin T L toplam nominal tutarlı alış işlemi tarafımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları A Ş sermayesindeki paylarımız otuz on iki iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yüzde altı nokta doksan sekiz sınırına ulaşmış. Bir pay alış haberi de Bossa Ticaret payları ile ilgili arkadaşlar. Burada Oğuz Tekstil alım yapmış. Yönetim Kurulu Başkanı otuz on iki iki bin yirmi dört tarihinde Bossa Ticaret ve Sanayi İşletmeleri A Ş payları ile ilgili olarak yedi T L iki kuruş fiyattan iki yüz on dokuz bin üç yüz otuz bir T L toplam nominal tutarlı alış işlemi tarafımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Bossa Ticaret ve Sanayi İşletmeleri A Ş sermayesindeki paylarımız otuz on iki iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yüzde bir nokta sıfır dört sınırına ulaşmış. Bir de pay satış haberi var. Pay satışı E-Data Teknoloji Pazarlama A Ş payları ile ilgili. Burada satan taraf Osman Sungur diye belirtilmiş. Açıklamada şöyle: otuz on iki iki bin yirmi dört tarihinde E-Data Teknoloji Pazarlama A Ş payları ile ilgili olarak on iki T L sekiz kuruş ile on üç T L elli kuruş fiyat aralığından dokuz yüz otuz altı bin yüz altmış beş T L toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte E-Data Teknoloji Pazarlama A Ş sermayesindeki paylarım otuz on iki iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yüzde kırk üç nokta doksan yedi sınırına ulaşmış arkadaşlar. E-Data Teknoloji'de de böyle bir satış haberi var. Sizlerle paylaşacağım bir haberde Margün Enerji'nin Yunanistan'da şirket kurulması hakkında bir haberi var. Burada açıklamada Hollanda'da yüzde yüz bağlı ortaklığımız olacak şekilde bir milyon euro başlangıç sermayesiyle yirmi altı sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde Margün Klimatek ünvanlı şirketimiz kurulmuştur. Margün Klimatek'in otuz sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen yönetim kurulu toplantısında iklim teknolojileri alanında yatırımlar yapmak üzere Yunanistan'da şirket kurulmasına ve gerekli işlemlerin başlatılmasına karar verilmiştir. otuz on iki iki bin yirmi dört tarihinde Margün Klimatek'in Yunanistan'da yüzde yüz bağlı ortaklığı olarak iki yüz elli bin euro başlangıç sermayesiyle Margün Greece Klimatek ünvanlı şirketimiz kurulmuştur. Yatırımcılarımız süreç hakkında gelişme oldukça bilgilendirilecektir denmiş. Burada iklim teknolojileri alanında Greenfield ve Brownfield projeler, satın alma ve birleşmeler, ayrıca kendi alanlarında uzmanlaşmış global şirketler ile stratejik ortaklıklar, finansal ortaklıklar ve ticari işbirlikleri yapmak suretiyle yatırımlar yapılması hedefleniyormuş arkadaşlar. Ve şirketin de yurt dışında Avrupa, A B D, Kanada, Avustralya ve İngiltere'de büyüme hedefleri var. Evet, bu haberde bugün Margün Enerji ile ilgili Bugün paylaşıldı arkadaşlar. Girişim Elektrik'le alakalı, yani GESAN'la alakalı da bir ihale haberi var. Burada ihaleyi kazanmışlar. İhale bedeli iki yüz yirmi yedi milyon üç yüz yirmi bir bin T L. İhale sonucu ihaleye konu iş için sözleşme daveti gelmiş. İhaleyi açan taraf Türkiye Elektrik İletim A Ş Genel Müdürlüğü. Burada ihale konusu yüz elli dört K V Kumluca Trafo Merkezi yapımı işi. iki yüz yirmi yedi milyon T L'lik ihaleyi kazanmışlar. Türkiye Elektrik İletim A Ş tarafından şirketimize ihaleye konu iş için sözleşme daveti iletilmiş. Sözleşme taraflar arasında on takvim günü içerisinde imzalanacakmış arkadaşlar. Bir haberde D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin pamuk satışı ile ilgili bir haberi var. Burada açıklama şöyle: şirketimizce yetmiş altı milyon T L'lik pamuk satışı gerçekleştirilmiştir. Halka arz gelirlerinin etkin kullanımı sayesinde satışa konu edilen ürün çeşitliliği artırılmış. Pamuk satışlarının toplam satış hacmi içerisindeki payı yüzde yetmiş üç seviyesinde olmuştur denildi arkadaşlar. Yeni işinde ciroya olumlu etkisi olması beklendiği belirtilmiş. yetmiş altı milyon T L'lik pamuk satışı yapılmış. Bu da D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin bugün paylaşılan haberiydi. Koton mağazacılığın da bir haberi var. Dubai merkezli Apparel Group ile şirketimiz arasında imzalanan ön sözleşme hakkında. Şimdi şirket Orta Doğu ve Afrika bölgesindeki büyüme planımız kapsamında bölgenin en büyük tekstil perakendecilerinden Dubai merkezli Apparel Group ile şirketimiz arasında Gulf Cooperation ülkelerinde ortaklığa yönelik bir ön sözleşme imzalandığı kamuya açıklanmıştı. Bu kapsamda Suudi Arabistan'da bağlı ortaklık kuruluş işlemleri tamamlanmış ve o ülkedeki mevcut mağaza operasyonlarımız bu bağlı ortaklığa devredilmiştir. Birleşik Arap Emirlikleri ile Bahreyn'de mağaza operasyonlarımızın bağlı ortaklara devir işlemleri bölgelerin yasal prosedürlerine uyumun planlanandan daha uzun sürmesi nedeniyle halen devam etmektedir. Katar, Kuveyt ve Umman'da ise yeni bağlı ortaklar kuruluş aşamasındadır. Gelişmeler kamu ile paylaşılmaya devam edecektir denmiş bu haberde. Koton mağazacılığın bugün paylaşılan haberiydi arkadaşlar. Bugün ayrıca Borusan Birleşik Boru Fabrikaları A Ş'nin genel kurulu toplantısı var. Bir de kar payı ödemesi var. D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin üçüncü taksit kar payı ödemesi hisse başına nette sıfır nokta sıfır bir T L temettü ödemesi var. Hesaplara yatacağı tarih üç Ocak iki bin yirmi beş. Kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi otuz bir Aralık iki bin yirmi dört, yani bugün arkadaşlar. Ve şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.